Şimdi çatıdaki astronom olarak tanımlanıyor. Aslında burada çok büyük bir ironi var. 2017 yılındaydı hikayesi. Türkiye'de konuşuldu ama bence eksik kaldı. Üniversite mezunuydu astronomi anabilim dalından. Fakat kimse Türkiye'de mesleğini yapamadığı için o kendisi çatıda elektrikçilik yapıyordu. İşte 2017 tarihinde de basına böyle yansımıştı. Uzaya gidemiyoruz ancak çatıya çıkabiliyoruz diye. Şimdi hikaye bugün de çok farklı değil aslında. Bölgedeki tek aktif astronom kendisi. Yani Türkiye'nin 7 bölgesi var ve birinde sadece bir aktif astronom var. Şimdi buradan ne kadar üniversite kurulduğunu, onların ne işe yaradığını üzerine koyup okuyabiliriz aslında. Batman'da hayatını idame ettiriyordu. Sonra Adana'ya taşındı ve mesleğini sürdürebilmek için çok yoğun uğraşlarda bulundu. Şansı biraz yaver gitti. Çünkü bilime aşık bir insandı. Bugün Adana Yüreğir Belediyesi bünyesinde bilimsel çalışmalarını sürdürmeye çalışıyor. Mahmut <clears throat> Tekeş'i yayına alacağım şimdi. Hikayesini anlatmasını isteyeceğim önce. <clears throat> İyi akşamlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Oldukça sıra dışı hikayenizi. <clears throat>
İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar. Evet, biraz üzerinden zaman geçti, biraz üzerinden duruldu. Üzerinden yaklaşık 4 yıl geçti. Tekrardan çatıyla gündeme gelmek biraz farklı oldu benim için.
Peki ama şöyle bir şey var. Yani meseleyi şuradan ele alıyoruz. Yani aslında bilime aşık bir gençsiniz ve bu konuda çalışmalar yürütüyorsunuz. Üniversiteden mezun oldunuz. Şimdi bildiğim kadarıyla doktoranızı yapıyorsunuz. Ama hep ellerinizle kazıyarak geldiniz bir yerlere kadar. Şimdi Adana'da belediye bünyesinde yine çok yoğun çabalarınızla işinizi sürdürmeye çalışıyorsunuz. Şimdi uzay tartışmalarının yapıldığı bu ortamda bu kadar zorla insanların işini yapmak istemesi bir çelişki değil mi?
Aslında şöyle ben biraz astronomiden bahsedeyim size. Ben Batmanlıyım. 2010 İstanbul Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri mezunuyum.
Daha sonrasında dershane, özel okul veya birkaç farklı işlerde tecrübem oldu. Hatta hiç ilgi alakam olmadığı alanlarda bile öğretmenlik yaptım. 2015 yılı itibariyle Mezopotamya Astronomi Derneği'ni kurduk. Çünkü bir kurum olarak ilerlememiz gerekiyordu. Ki kurum olmadan kimse pek sizi kale almıyor. Kurum olduktan sonra da pek kimse kale almadı ama biz elimizden geldiğince uğraşmaya hala devam ediyoruz, vazgeçmiyoruz. Şu an bölgedeki tek aktifliğin altını çizelim. Şu an Batman'da, Mardin'de, Diyarbakır'da, Siirt'te, Hakkari'de bir sürü astronom mezunu var.
Ama aktif olan sizsiniz.
Ama farklı işler yapıyor.
<clears throat>
Farklı işlerle uğraşıyor. Kendi astronomi alanında iş bulamadığı için farklı alanlara yöneliyor. Türkiye'deki astronomi tarihine baktığınızda aslında 1937 yılında orta öğretimlerde zorunlu ders olarak gelen astronomi ve jeoloji dersini görürken 1774 yılında bu zorunlu ders seçmeli derse geçiyor. 2000'li yılların başında normalde astronomi ve uzay bilimleri mezunları formasyon alıp fizik matematik öğretmenliği yaparken o formasyon da ellerinden alınıyor. Bununla beraber 90'lardan sonra, daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu uzay yarışının getirdiği bir uzay merakı nedeniyle 90'lardan sonra Türkiye'de astronomi okuyanların hepsinin hayalinde uzay vardı, uzay ajansı vardı, uzaya gitmek vardı ama şu ana kadar maalesef Türkiye'den uzaya giden herhangi bir vatandaşımız yok.
Hı hı.
Hatta bundan 6-7 yıl öncesinde yanlış hatırlamıyorsam bir deodorant reklamının sponsorluğunda Türkiye'den 3 tane arkadaş seçildi. Hatta Amerika'ya gitti, astronom eğitimi aldı. Sonrasında bu firma battı. Maalesef o şekilde de gidemedi. Hani en azından hani biri gider diye söylüyorduk. Ama hala şu ana gidemedi. 2018'in sonlarında bir uzay ajansımız var artık. Çok şükür bir uzay ajansımız var ama şöyle bir sıkıntı var. 2021'nin ocağın sonuna kadar sessiz sedasız olan bir uzay ajansımızdı. Bu ay başında bir milli uzay programı açıklandı. Artık bir uzay programımız var. Bu ciddi anlamda bizi heyecanlandırıyor. Bütün gençleri heyecanlandırıyor ki bu bizim Z kuşağı dediğimiz teknoloji uşağı, çağındaki gençlerimiz dediğimiz ciddi anlamda bilime, astronomiye ve uzaya çok meraklılar. Ve ciddi anlamda hevesle bekliyorlar ve çok istiyorlar. Bunu biz ciddi anlamda uzun zamandır bekliyorduk.
Peki Sayın Tekeş, bu noktada bir şey sorayım aslında.
Hala bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlarınızdan, aynı okuldan mezun olduğunuz arkadaşlarınızın farklı işler yaptığından söz ettiniz. Ne işler yaparlar? Bir önce bunu bir belki tanımlayabilirsiniz bize. Ardından da şunu sormak istiyorum. Üniversite kazanmak isteyen gençlere Türkiye'de bugünkü koşullarda astronot, astronom olmayı önerir misiniz?
Şöyle bir şey ben söyleyeyim. Şu an astronomi ve uzay bilimleri mezunu olan arkadaşlarımız aslında şöyle bir durum var. Öncesinde bölümü yeterince tanıtamamış olmasından kaynaklı olarak bir de üniversitedeki astronomi ve uzay bilimleri bölümünün puanının düşük olmasından kaynaklı boşta kalıp direkt o bölümü seçip gidip matematikle, fizikle direkt duvara çarpıp geri dönenler var. Bölümü hiç puanı düşük olduğu kadar kolay bir bölüm değil.
Hı hı.
Fizikçi kadar fizik, matematikçi kadar matematik, bunun yanında bilgisayar, onun yanında yazılım, dil. Bunlar olduktan sonra işin içine astronomi giriyor. O nedenle hani ciddi anlamda sizin donanımlı bir hale gelmeniz gerekiyor. Ama puan düşük olmasının sebebi de aslında iş olanaklarının çok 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 az. Hani Türkiye'de astronomi mezunu olan kişiler bundan 4-5 yıl öncesine kadar bir Diyanette yani 40 yılda bir tane atama olursa işte gözlem evlerinde, rasathanelerde, onun dışında bir tek akademi vardı. Şu an Türkiye'de astronomi ve uzay bilimleri bölümü 5 tane üniversite lisans bölümü alıyor.
Hı hı.
Her sene yaklaşık 200 öğrenci alıyor. Her sene bu kadar
Yani her sene bir süredir 200 astronot ve uzay bilimleri öğrencisi mezun oluyor ve istihdam edilemiyorlar diyebilir miyiz?
diyemeyiz çünkü misal söyleyeyim, İstanbul Üniversitesi'ne her yıl 60 kişi alıyor ama her yıl 60 kişi mezun olmuyor.
Hı hı.
Bundan yarısı zaten bölümü bırakıyor çünkü bölümü bekle hani popüler bilim olarak görüyor.
Anladım.
O nedenle bölümü bırakıyor, başka alanlara yöneliyor. O 60 kişinin maksimum 10-15 kişi mezun olabiliyor. Onların da hepsi akademi çalışamıyor. Akademi çalışamayınca farklı alanlara yöneliyor. Daha öncesinde formasyon seçeneği vardı. Matematik, fizik öğretmenliği yapıyordu. O seçenek kalktıktan sonra şu an gene özel sektörde matematik, fizik öğretmenliği yapan arkadaşlarımız var. Bununla beraber çok farklı alanlarda hani uğraşan arkadaşlarımız da var. Akademi yapan arkadaşlarımız da var. Ama hani bunu Sonrasında altını çizerek hani bu bölümler akademik alanda insan yetiştirmek için olan bölümler diye özellikle formasyon kaldırıldıktan sonra bu dile getirildi. Ama bu sefer de hani bu kadar insanı getirdiniz, hani her sene bu kadar mezun oluyor, bu kadar kişi hani kendi alanında çalışamıyor.
Hı hı.
Ben biraz kalın kafalıyım.
Estağfurullah.
Vazgeçmedim.
Estağfurullah. Ne kadar güzel yapmışsınız yani.
Vazgeçmedim.
Hiçbirimiz ideallerimizden vazgeçmesek keşke.
Şu an Doğu, yani şu anda bile hani Doğu Güneydoğu'da çalışan, astronomi alanda çalışan işte İnönü Üniversitesi'nde astrofizik bölümü var. İşte Atatürk Üniversitesi'nde Atasan var ki ileriki zamanda bu yılın sonunda Türkiye'nin en büyük teleskobu DAK teleskobu Atatürk Üniversitesi'nde Palandöken eteklerine kurulacak. 4 metre ayna çapında bir teleskop kurulmayı bekleniyor. Bununla birlikte bir Adıyaman'da da üniversite bünyesinde gözlemevi var. Ama onun dışında hani bu alanda çalışma yapan herhangi bir kurum veya bir sivil toplum kuruluşu herhangi bir şey yok.
Hı hı. Son bir soru sormak istiyorum aslında. Çok kısa, yani bir dakika süremiz var. Hem kendi planlarınızdan bize söz edin biraz. Yani nereye varmak istiyorsunuz siz? Ve bir yandan da şimdi bu kadar artık Mars'a gidildiği bir ortamda Türkiye'nin Ay'a gitmesi de biraz geç kalmadı mı? Biraz da bunu duymak isteriz.
Türkiye'nin Ay'a gitmesi konusunda aslında sadece Ay'a gitmesi konusunda değil, uzay ajansı konusunda, uzay çalışmaları konusunda biz çok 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 geride kaldık. Hani unutulduk hatta. Son yıllarda hatta yapılan bazı normal savunma sanayini bile astronomi çalışması olarak görenlerimiz vardı ki savunma sanayi ayrı, uzay çalışmaları ayrıdır. Bunları kesinlikle birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Bu konuda ciddi anlamda geride kaldık. 3 yılın içerisinde Türkiye Ay'a gidilecek bir programı var. 10 yıllık bir program belirlediler. 3 yıl içerisinde gidebilir mi? Biraz zor. Çünkü şöyle bir şey zor. Niye zor? Çünkü yerli ve milli olarak altını çizildiği için bizim 3 yıl içerisinde o roketleri ya bundan 3-4 yıl öncesinde yapımına başlamış olmamız gerekiyor. Ya, yani başlamışlarsa da bizim haberimiz yok. Ve onunla beraber uzay fırlatma alanımız yok.
Toparlayalım.
Hani kesinlikle hani başka ülkelerle işbirliği içine girip yapmamız gerekiyor.
Hı.
Benim kendi hedeflerimle ilgili bahsedecek olursak, ben biraz sabırlı bir insanım. Ama vazgeçmiyorum. Şu an 8 yıl lisansa ara verdikten sonra tekrar yüksek lisansa başladım. Şu an biraz önce doktora dediniz, onu düzeltmek isterim. Ben şu an yüksek lisans yapıyorum.
Lütfen.
Çukurova Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Öte gezegenler üzerine astronomi ve astrofizik bölümünde. Bununla birlikte hani gerek toplumsal hani gençlere yardımcı olabilmek için gerekse de çünkü bize zamanında kimse yol göstermiyordu. Uzayla ilgili kimse bir şey anlatmıyordu. Ben kendim isteyerek, kendim astronomiyi sevdiğim için ben bu alanı seçtim. Astronomiyi tamamıyla ben üniversitede tanıştım. Ama genel itibariyle şu anda belki sizin de belki etrafınızdaki herkesin de çocukluğunda herkesin uzaya gitme bir hayali var. Ama bunları doğru bir şekilde yönlendiremediğimiz için herkes farklı belli başlı bir de çevresel etkenleri de göz önünde bulundurunca lise sonuna geldiğinde kimsenin pek uzayla da ilgilendiği gözükmüyor. Bunun için de hani bizler de elimizden geldiğince gençlere, öğrenci kardeşlerimize dilimiz döndüğünce, bilgimiz yettikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok çok teşekkür ederim. Ne kadar iyi ettiniz, katıldınız, renk verdiniz programımıza. Görüşmek dileğiyle çok başarılar diliyorum çalışmalarınızda. Tabii ki ideallerimizden vazgeçmiyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum.